Gavurun dölü! Gene suyumuzu kesti.
Hadi çalın bir oyun havası.
Hadi çocuklar kuvvetli çalın. Hadi. Oh, oh, oh. <laughs> Hadi eğlenin be, eğlenin. Ne duruyorsunuz siz de eğlenin. Hadi, hadi.
Tuh be! Yazıklar olsun size! Bir de erkeğim diye dolanıyorsunuz ortalık yerde. Hele sen, hele sen benim oğlum! Yazıklar olsun sana da! Bugünler için mi yetiştirdim seni?
Sizin gibi erkekler olmaz olsun. Siz burada avratlar gibi düşünün bakalım. Tarlalarınızın suyunu kesen, ortakçıların hakkını vermeyen Rıza düğün yapıp İstanbul'dan karı alıyor. Sizse burada kaderine razı karılar gibi oturuyorsunuz. Yazıklar olsun! Tuh size, tuh!
Rıza Bey sizlerden şikayetçi. Su bendini yıkmış, tarlalarını bozmuşsunuz.
Rıza Ağa derenin yatağını kendi tarlasına çevirdi. Bizim tarlalarımızda da kuraklıktan hiçbir şey yetişmez oldu. Birçok kez gittik, rica ettik ama bizi dinlemedi. Kovdu. Bu suda tüm köylünün hakkı var.
Bu memleketin kanunu var, jandarması var. Her önüne gelen zorbalığa kalkarsa bize ne hacet? Bu defalık sizleri affediyorum. Ama bir daha karşıma böyle gelmeyin. Hadi bakalım, şimdilik gidebilirsiniz.
Gel bakayım. Ah, tatlım benim. Nerede bu be? Ha? Ha? Hadi.
Şu arabanın bagajına koyuver onları. Sen de onları öbür arabanın bagajına. Hadi çabuk olun. Hadi.
Rahat uyuyabildin mi bari, ha?
<laughs> Hazırız, gidiyoruz.
Oh, biraz daha geç kalksaydık olmaz mıydı? Hiç uykumu alamadım.
Eh, Rıza bu ne yapacağı belli olmaz.
Deli mi bu adam? Sabahın bu saatinde av için insan kaldırılır mı? Ne avıymış bu böyle?
Denizin ortasında bir adası varmış Rıza'nın. Domuz beslermiş orada. Misafirleri geldiği zaman domuzları salar, av partisi verirmiş.
Hem bize de böyle bir parti veriyor desene. Doğa, güneş, deniz ve vahşet bum bum! <laughs>
<laughs> Yata dolduk muydu dalgalar arasından doğru adaya.
Ee, herkes hazır mı?
Harika, bunlarla mı çıkıyoruz ava? Vay canına, böylesini ilk defa görüyorum.
Öyle, dışarıdan getirttim bunları. Dürbünlü Alman mavzerleri. Bin metreden uçan kuşu vurabilirsiniz bunlarla. Alın, herkese birer tane. Hah.
Böylesini rüyanda bile göremezsin.
Hadi gidiyoruz çocuklar.
Gelin hanım gelmiyor mu? Aa, olmaz valla. Buna mızıkçılık derler.
Çocuklar, ben de mızıkçılık edip gelmiyorum. Burada kalacağım ve gelin hanıma çiftliği gezdireceğim. <laughs>
İyi olur ya.
<laughs>
Rıza! Rıza! Çık dışarı! Rıza! Rıza! Çık dışarı! Çık! Ulan Rıza! Çık dışarı! Çık diyorum! Çık dışarı! Söyle! Nerede ağanız olacak köpek? Söyle!
Ava, ava gittiler.
Çekil!
Durun!
Bırak! Bırak diyorum! Ay, çek ellerini üstümden!
Uslu dur. Uslu dur bakayım.
Bırak! Bırak!
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hop! Güm! Geliyorum!
Rıza, Rıza, Rıza! Ne? Rıza kalk, çiftliği basmışlar.
Ne? Kim yapmış?
Köylüler. Murat ve adamları çiftliği basmışlar. Her tarafı yakıp yıkmışlar. Karını da kaçırmışlar.